Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne Topçu Bugün sizlerle beraber büyük anneyi yok et, yani büyük anneyi böyle bir şeylerle vurup kazanmaya çalışacağız biz bebekler olarak. Ve büyük anne seçileceğiz ve o bize de böyle biz vuracak, biz de bize vuracak maalesef. Tur devam ediyor. Oyna oyna oynaya basalım. Ve şimdi başlıyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Ben de oynuyordum eskiden. Gerçekten yani çok güzel bir oyun. Şöyle. Allah büyük anne, büyük anne vurma. Ben de belki büyük anne oldum ama sevmiyorum büyük anne. Şöyle. P P P. Biz bebekler olarak bence böyle büyük annenin sağlığı. Görevleri hepsini tamamlarsa büyük anne bence kazanır. Ama büyük anne bir tane bile görev yapamamış. Biz de onu bir şeyler fırlatalım. Büyük anneye sinirini taşıttıracağız arkadaşlar. Taşıttırmamız lazım yani büyük annenin sinirini. Çift tıkla. Tıkladım. Tıkladım yani. Ben bir tane anahtarım var. Sen de büyük anne geliyorum. Geliyorum seni vurmaya. Geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. İşte. Hayır. Vuramadım. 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 Para kazandım ben de. Ölmüş gibi yapalım. Büyük anne vurma ya. Niye vuruyorsun? Oh, oh, cama değsin. Oh. Bana vursan öyle olur. Herkese de vuruyor. Bu büyük anne, bu büyük anne var ya, bu büyük anne. Şu şeyi açalım ya arkadaşlar. Tek çalışan ben miyim? Gerçekten tek şey yapan ben miyim yani? Tek onunla bir şeyler atan ben miyim? Yani. Şöyle arkadaşlar. Hayır. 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 Arkadaşlar biraz yakınımdan. Şöyle. Hayır. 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 Atamadım. Heh, attım. Sonunda attım arkadaşlar. Sonunda. Sonunda. Şöyle. Ya büyük anne ne olur atma beni. Büyük anne. Almak için spagetti yiyeyim bari.
Arkadaşlar siz sakın yapmıyorsunuz ama. Büyüklerinize bir şeyler... Ay ay. Bayıldım, beni bayılttın. Eline de bıçağım. Hayır ya. Haritanın dışına çıkarttı beni. Ay büyük anne. Bak görevlerini yapmıyorsun. Gel gel. Hayır. Onu da ben de attım. Oh oldu. Ben de bir şey alayım. Ay, büyük annenin görevi. 16 görevi kalmış. Ya çabuk olsana ya. Ya çabuk olsana evi kırlat. Bir şeyleri yap sen de. Ay atla. Arkadaşlar şu an lıkta 50 canı kaldı büyük annenin. O zaman bir şeyler bulup atalım mesela şu bulduğumuz şişeyi atalım. Benim görevim şişe atmak. Sizin göreviniz mesela kaktüs atmak olsun. Diğerinin görevi sandalye atmak olsun. Diğerinin görevi sandık açmak olsun. O sandıkları ben alayım mesela. Oradaki şişeleri ben toplayayım mesela. Olmuyor mu böyle? Ay hayır. Hayır ya. Ya. Bak arkadaşlar şimdi giderken hop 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 ya. Atamadım ya. Atamadım. Anne ay büyük anne, büyük anne. Ya ha teşekkür ederim. Haritanın dışına gittim ben çünkü. Haritanın dışına gitti. Getirdiğin için ben teşekkür edeceğim. Teşekkür ederim yani. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim yani. Tamam. Haritanın dışı çıkmamış. Bye. <laughs> Ben kafasında gezebiliyorduk büyük annenin. Ben kafasında gezeceğim büyük annenin. Tamam tamam ya. Tamam ya. Tamam ya. Tamam ya. Oyuncaklarım. Büyük annenin kafasına çıkmam yok mu şimdi? <laughs> Yüzüm biri gitti. Ay. Ya ben büyük annenin kafasına çıkmak çok istiyorum ama. Büyük anne, büyük anne, büyük anne orada saklanabileceğini mi zannediyorsun sen benden acaba? <laughs> Büyük anne. Geliyorum. Aham da geldim. Aham da geliyorum. Yetiş, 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 yetiş. Allah'ım lütfen. Hayır. <laughs> Ya hayır ya. İşte. Allah. Kaç, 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 kaç. Evet, bu kadar güç vardı, varsaydı söyleseydim büyük anne. Büyük anne vallahi oyuncaklarımı sana yaptırırdım. Allah attığın için teşekkür ederim.
Gel gel hadi. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Hadi. Ay. <laughs> Büyük anne ya çok garipsin ya. Heh, girdi buraya çıkamıyor ya. Gıcık. Biz buraya gitmek her gün zorunda mıyız acaba? Bıçak, ben bunu almak istiyorum. Heh. Tamam. Burada uyuyoruz. Ben sana atacağım o bıçağı. Sen biliyorsun değil mi? Ha, sağdan soldan, önden arkaya donat. Hülya'sa karşı, Kukule'ye karşı donat. Hadi donat büyük anne, donat donat. <laughs> Şu an çok güzeliz. Şu an ben buraya <laughs> gülmek için geldim diyebilirim. Koşun koşun büyük anneye. Koşun sülale gibi. Oh Allah oh oh Allah, kafasının üstüne çıktım diye yani. Kafasının üstüne çıktım diye de mi yani? Arkadaşlar şimdi bu odada hiçbir şey kalmamış. Ay 10 görev kaldı büyük annenin. Oh büyük anne. Bebekler, bebekler kazanan bebekler. Biz de el sallayalım bari. Ya ama tek almak istemiyorum. Neyse alalım. Burada oyun oynadık arkadaşlar. Haritayı seçiyoruz. Bunu arkadaşlar bence bunu seçelim. Bence bunu seçelim arkadaşlar. Zaten bakın renk değiştireceğim. Ben istemiyorum büyük anne. <laughs> Ben istemedikte niye ben alıyorum? Ben büyük anne falan olmak istemiyorum. Ay bu ne yavaşlıktır yahu. Ben nasıl koşacağım? Ben nasıl koşabilirim? Ay siz nasıl koşuyorsunuz? Ben ne yapacağım ya? Ben nasıl koşacağım da? F'ye basıp mı koşacağım ben? Ben ne yapıp koşacağım? Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Ay ben nereye girdim? Ben ama yürüyemiyorum. Ben niye yürüyemiyorum? Bana Rovana. Heh, tamam. Neye basacaktık? F'ye mi? Geliyorum. Ben geliyorum sana. Seni ben geleyim de görsen gününü. Hoppa. Dışarı attım ben onu.
Da ben nasıl koşacağım? Ben koşmanın yolunu arıyorum. Ben koşmanın yolunu ararken. Çocuğum. Çocuğum, çocuğum bak atarım seni ha. Yaramazlık yaparsan seni şuradan şuraya falan metal metal atarım ha. Ben şimdi bir tane ilaç bulmam lazım. Ben hap almak için basılı tut. Oh valla. Sağlam yerinden. Gerçekten. Taşar. Ben şimdi sizi buldum mu? Ben sizi buldum mu? Ben sizi buldum. F. Oyun size. Çocuğum yapma. Çocuğum. Buraları temizlemem biraz. Ben buraları nasıl temizleyeceğim? Ben buraları nasıl temizleyeceğim ya? İlaç alayım bari. Hiç bana sağlıklı geliyor. Gene. Gene güzel canım var. Var mı bana diyeceğiniz? Aa, görevlerim oradaymış benim. Ben görevlerimi yapmam lazım değil mi? Ha tamam buldum. Koşmanın yolunu, hızlı gitmenin yolunu buldum ben. Tamam. Temizlemek için basılı tut. Şöyle. Sağlığında. Vallahi yerinde. Hepsi burada. Ay ne yapıyorsun? Şöyle hemen alalım ve içelim. Ya çocuğum bak. Sen nerede be? Hepsini vurdum. Hepinizi vurdum. Ben hepinizi vurdum. Şimdi ben... Gidin ya buradan. Bir şuraları temizleyecek dedik. Kokusuz. Ben şimdi bunu size atmaz mıyım? Ben şimdi bunu size... Birinize ben şimdi yapmaz mıyım? Ben şimdi size yapmaz mıyım? Heh, tamam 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 tamam. Sen istedin, sen istedin. Sen istedin çocuğum. Sen istedin. Sen istedin. Ay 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 ay. Ay ben görevlerimi yapayım gideyim de. Ben şimdi size vurmaz mıyım? Ben şimdi size vuracağım. Göreceksiniz, göreceksiniz siz. Siz göreceksiniz.
Aa, gelin yavrucuklarım, gelin. İşçiye seçmek için basılı tamamdır. Ben bir görevi mi yapsam, ben bir evimi toplasam. Sen de bir kafamdan insan keşke. Göremiyorum da kafamın üstünde. Benim görevlerim vallahi bitiyor yani. 101 şeyim kaldı ama. Iskala. Gidin. Başımdan. Bir de elim F'de olsun. Şöyle ben size şöyle çocuk yumruk atmaz mıyım? Kuleye karşı. Karşı. Haç. Hileyese karşı. Kuleye karşı. Nerede? Alt katta bir görevim var benim sanırım. Nerede benim bir görevim var? Şurada benim bir görevim var. Görevim. Çekil. Senin ne açtığın görevler nerede bu? 91 canım kaldı ya. Ben de bir şuradan kafamın üstünden bir in. Şöyle. Koşalım. Koşalım. Şu odada bayağı bir görevimiz var bence. Şöyle şurada da. Şöyle. Bence ben kazanırım. Hah, şuradaki yapımı da alayım. 85 canım kaldı. Şöyle. Buradaki görevlerim de bitti. Şurada. Ay bir tane varmış şurada. Görevim. Gel yavrum. Ben seni bir çekmek için. Ne yapıyorsun? Bir şey. Vuramıyorum ben. Kaldırmak için basılı tut. Ya yapma çocuğum. Şöyle şunu da yapayım. Şöyle. Yapma. Şöyle. Bunu da arkadaşlar. Benim kazanmam lazım. Sizin kameramanınız lazım değil. Önemli olan benim.
Bakın ben de sizi vururum. Böyle çık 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 çık. Hop bak. Şöyle. Vallahi elim F'de. Şöyle. Benim görevim. Ben mi? Ben mi kazandım? Ben kazandım. 4 kişi beni yenemediniz. 4 kişi beni yenemediniz. Arkadaşlar. O zaman bitirelim mi? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek ve yapmayı unutmayın. Görüşürüz.